Çevirelim bakalım. Sandık geldi. Bir sandıkta 54 sent var diyor. Evet arkadaşlar, bakın çarkı çevirdim. Sandığı açtım. 54 sent kazandım. Yani 7'yi 2'ye böl 3,5 TL kazandım sadece buradan. Toplam param 4 dolar oldu. Sadece çark çevirerek yaptım. Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sadece çark çevirerek para kazanacağız. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben de yeni kaydoldum. Görmüştüm bir yerden. Aşağıda linkini veririm. Gelin siz de kaydolun arkadaşlar. Oyuna başla diyoruz hemen. Burada görmüş olduğunuz gibi reklamlar falan çıkıyor. Çevirmek diyoruz. Burada bildiğiniz gerçek para kazanıyoruz arkadaşlar. Hem de aşırı derece. Bakın şu an ne kadar geldi. 70 cent. Siteye ilk girdiğinizde arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten, şu müziği kapatayım. Aşağıda verdiğim linkten gelirseniz arkadaşlar 100 tane çevirme hakkınız olacak. Sürekli reklam çıkıyor ya. Site de buradan kazanıyor ha parayı. 100 tane çevirme hakkınız olacak arkadaşlar. Bu 100 çevirmeyle ne kadar para kazanırsanız artık. Videonun sonlarına doğru nasıl para çekileceğini de göstereceğim arkadaşlar. Gene para geldi. 4 kuruş geldi. Boş geldi. Arkadaşlar bu arada e-posta adresiyle kayıt olacaksınız ya, onu şey yapmanız lazım. Doğrulamanız lazım. Hemen doğrulayalım sizle birlikte. Şöyle geçelim şu hesabıma. Ben bu hesaptan kayıt olmuştum. Şuraya basalım bir arkadaşlar. Doğrulamak için tıklayın diyor. He, şimdi mi gönderdi? Biz de sabahtan beri uğraşıyoruz. Sayfayı yenileyek bakalım. Şu an geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya basıyoruz. E-mailimiz doğrulandı. Ve şimdi siteye gitti. Tamamdır, doğrulandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar para çekme yerine gelelim. Şu paranın üstüne basıyoruz. Para çekme şeyleri burada. PayPal var. Dogecoin var. Ondan sonra Skrill var. Payeer var. Litecoin, banka havalesi. Şu an kapalı herhalde. Buradan paralarınızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim 95 hakkım kalmış, çevirme hakkı. Bu her gün hak veriyor.
Hemen gelelim, biraz daha çevirelim sizle birlikte. Şuradan çevirmek diyoruz. Bakın arkadaşlar, reklam geldi, gördünüz mü? Site bu şekilde kazanıyor yani parasını. Size öyle kolay vermiyor. Bilet geldi. Çevir diyelim. Gene reklam çıktı. Yine bilet verdi. Para ver, para ver, para ver. Ne verdi? Evet, kazı kazan geldi arkadaşlar. Hemen kazıyalım. Ne çıkacak acaba? Oo, 1 dolar verdi. 2.26 oldu, evet. En düşük çekim limitini daha yeni gördük arkadaşlar. 100 dolar. Eğer bu 90-100 hakkınızın içinde 100 dolar yapabilirseniz arkadaşlar çekebilirsiniz. Yoksa her gün hak veriyor. O haklardan biriktirip şey yapmanız lazım. 10 sent geldi. Yani 100 dolar yapabiliyorsanız arkadaşlar çekebilirsiniz. Bakalım hemen 100 dolar kaç para yapıyor. Evet arkadaşlar, bir günde bakın 778 TL. Hatta bu 100 hakkı yarım saatte kullansanız yarım saatte bu parayı kazanabiliyorsunuz. Eğer şanslıysanız tabi. Şanslı değilseniz bilemeyeceğim. Joker gelmiş. 3 defa arda arda Joker gelirse bir şey kazanıyormuş. Yine kazı kazan geldi. Çevirelim bakalım. Sandık geldi. Bir sandıkta 54 sent var diyor. Evet arkadaşlar, bakın çarkı çevirdim. Sandığı açtım. 54 sent kazandım. Yani 7'yi 2'ye böl 3,5 TL kazandım sadece buradan. Toplam param 4 dolar oldu. Sadece çark çevirerek yaptım. Yani arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten gelin kaydolun yani bu siteye. Sadece çark çeviriyorsunuz ya. Bu 100 hakkın içinde yapamazsanız bile arkadaşlar her gün size hak veriyor. O haklardan 100 dolar yapmaya çalışın yani. Ya ne şanssız adamız, ikidir boş boş geliyor. Ne oluyor lan? Joker. Joker'i ne yapayım şimdi, bir şey diyeceğim de. Para ver, para ver, para. Bilet. Ya bileti ne yapacağım hadi ya. Evet arkadaşlar, para verdi. Acaba ne kadar verecek? 16 sent. Görmüş olduğunuz gibi sadece çarkı çevirerek, daha da bir şey demiyorum. Şu an bir sayfayı yenileyelim ya. 76 hakkım var daha. 4.16 dolar oldu arkadaşlar. 4 doları şimdiden kazandık bile. Bu kadar kazançlı bir site. Ödemesini de yapıyor yani. Güvenebilirsiniz. Ama dediğim gibi 100 dolara ulaşmanız lazım. Görmüş olduğunuz gibi en az 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar. Benim şu an 4.16.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıda linkini vereceğim. Gelin kaydolun, dolarlarınızı kazanmaya başlayın. Görüşmek üzere.